Hepinize selam dostlar, ben Hakan. Bugün yepyeni bir Free Fire videosu birlikteyiz. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi tekrardan Free Fire'dayız Canikolar. Bugün ne yapacağız peki? Elmas harcama videosuyla karşınızdayım Canikolar. Uzun zamandır bir video atamıyorum, farkındayım, bunu biliyorum ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yeni bir telefona geçtim. Yeni bu telefondan sonra ileriki zamanlarda P C'ye geçeceğim arkadaşlar. Şimdilik telefondan ama yeni telefon aldım, telefonu güncelledim. Çok güzel bir telefon aldım arkadaşlar. Şimdiden hayırlı olsunuz. Alırım Canikolar. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi sıfır elmasımız var. Birazdan elmas harcama videosuna geçeceğiz Canikolar. Biraz elmas yükleyeceğiz ilk başta. Ondan sonra devam edeceğiz bakalım, elmasımız kalırsa farklı farklı etkinliklerde elmasımızı harcayacağız Canikolar. Arkadaşlar videoma geçmeden önce kanala abone olup like atarsanız çok mutlu olurum Canikolar. Evet canlarım, isterseniz şimdi elmas harcamamıza geçelim. Öncelikle arkadaşlar öyle BOOYAH PASS'ımıza bir bakalım. BOOYAH PASS'ımız uzun zamandan beri gelen bir BOOYAH PASS aslında ama ben alamamıştım. Ama şu an bir dört günlük bir süresi var arkadaşlar. Bu neden alamayayım dedim yani. Elmasımı da aktarabilirim artık. E bakalım şöyle bir arkadaşlar. En çok ifadesini sevdim. Ondan sonra elbiseleri falan var. Yani bayağı güzel şeyler var arkadaşlar. Yani bu alınabilir kesinlikle. Özellikle ifadesini ve şu kıyafetini çok sevdim bu arada. Harbiden güzel duruyor. Evet arkadaşlar, isterseniz vakit kaybetmemem, elmasımızı bir harcayalım. Önce bir yükleyelim tabii, harcamadan önce nasıl yükleyelim? Ee, önce bir yükleyelim canikolar. Elmas fiyatlarımız gerçekten arttı. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ama size dediğim gibi bazı videolarımda paylaştığım gibi G G Tube, Free Fire gibi kanallar var veya siteler var. Oradan rahat bir şekilde ucuz bir elmas yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Eğer bu tür anlamadıysanız bu tür dediğim şeyleri falan, onun videosunu tekrar yükleyeceğim arkadaşlar sizin için. Ama dediğim gibi videolarımda mevcut bunlar. Şu an görmüş olduğunuz gibi üç yüz on elmas doksan yedi lira, beş yüz yirmi yüz kırk dokuz lira. Yani bunlar gerçekten pahalı Türkiye şartlarında. Ee, tabii her şey pahalı ama elmaslar biraz çok fazla artmış diyebilirim canikolar. Şimdi arkadaşlar önce bir de elmas yük-, yükleme videomuzu geçelim. Elmasımızı bir yükleyelim, ondan sonra birlikteyiz canikolar. Evet canlarım, şu an görmüş olduğunuz gibi elmaslarımızı yükledik. beş yüz yirmi elmas yükleyebildim ancak arkadaşlar. Yani ileriki zamanlarda tabii ki daha fazla elmas yükleyebileceğim arkadaşlar. Şu anlık bu kadar elmas video harcamamız için. Tabii BOOYAH PASS'ı alacağız ilk başta. Hedefimiz BOOYAH PASS ama almadan önce etkinlikler kısmında elmas harcama ile ilgili bazı şeyler vardı diye görmüştüm ben arkadaşlar. Şurada yükleme etkinliğinde. Önce bir katanamızı alalım. Hayırlı olsun diyelim arkadaşlar. Şöyle bir kafamız var, saçımız var, şapkamız var. Kuşanalım bir arkadaşlar. Lobide görürüz. Ayakkabıyı alabildik. Ayakkabımız da güzelmiş, şıkmış. Bakalım şapkamız nasıl duruyor? Şapkayı göremiyoruz şu an. Neden şapkayı göremiyoruz? Çünkü şapkamız indirilmemiş. Hızlı bir şekilde şapkamızı indirelim arkadaşlar. Hmm, yani şapkamız da güzel duruyor arkadaşlar. Havalı duruyor. Neyse canikolar, BOOYAH PASS'ımıza geçelim. Şu an görmüş olduğunuz gibi BOOYAH PASS'ımıza sürenin kalmasına dört gün kalmış ve ben dört günde seksen bir X P kasabilmişim. Levelim seksen bir arkadaşlar. Ben bunu nasıl hepsini bitireceğim? Tabii ki göreceğiz hep beraber. Çok basit bir şekilde bitireceğim. Premium beş yüz elmas görmüş olduğunuz gibi zaten çoğunuz biliyordur bunu arkadaşlar. Şimdi canikolara tamamı basalım. Premium kilidini açmak için beş yüz elmas harcama onaylıyor musun diyor. Tabii ki onaylıyorum canlarım. Basıyoruz bakalım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bunların hepsini alabilmekteyiz ama seviye lazım, level lazım. Tamam basalım arkadaşlar.
Ve Free Fire BOOYAH PASS'ımızı almış bulunmaktayız arkadaşlar. Üçüncü kez açıldı. Maalesef BOOYAH PASS alamıyorum. Yazık yani bana, harbiden yazık. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şimdi bunların hepsini açmış bulunmaktayız da tümünü alabil geçelim ya. Tümünü al bir yiyelim arkadaşlar. Hızlı bir şey alalım ya. Ne varmış bize? Oo, direkt kız kıyafetini verdi bile. Oo arkadaşlar bayağı fullledik ya galiba her şeyi ya. Bayağı güzel şeyler veriyor arkadaşlar. BOOYAH PASS'ını zaten sevmiştim bu BOOYAH PASS'ı. Burada işte hepsi mevcut zaten ya, birini seçelim. Ee, evet arkadaşlar. Yani büyük ihtimalle ifadeyi verdi mi diye hatırlamıyorum. İfadeye bakmadım ama kız kıyafeti vardı. Kız kıyafetini vermiş zaten. Ama erkek kıyafeti daha vermedi arkadaşlar. Erkek kıyafetini daha var görmüş olduğunuz gibi. İfadeyi alabildik mi? İfadeyi de alamamışız galiba galiba. Görmüş olduğunuz gibi bunları alabilmişiz arkadaşlar. İfade daha var. Canikolar kasacağım tabii ki. Bunlara kadar kasacağım. Hepsini kasacağım. Almayı düşünüyorum. Bu zaten bende varmış. Evet arkadaşlar, videom bu kadar da BOOYAH PASS'ımız hayırlı uğurlu olsun diyelim. Daha dört gün kaldı ama gerçi bitmek üzere. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. BOOYAH PASS'ı sevmiştim. Almayı düştü düşünüyordum. Anca alabildim vakit bu, bu zamanaymış arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. İleriki zamanlarda baya başka videolar gelecek. Canlı yayınlarımız olacak. Hep beraberiz. Buradayız. Ee, tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi çok iyi bakın. Bay bay. Görüşmek üzere arkadaşlar.